Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde sizlere güvenlik ayarlarından ve kullanıcı işlemlerinden bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi SCADA'nın en büyük özelliklerinden birisi de bir işlemin kimin tarafından yapıldığının kaydedilmesi. Yani diyelim ki bir tesiste bir motora start verildi ama bu motora start veren kim? Bunu tabii ki kullanıcı işlemleriyle sağlıyoruz. Bunu sağlarken de Security menüsünü kullanacağız. Fonksiyon menüsünün altında Security ayarlarına gelelim arkadaşlar. En başta SCADA ilk başlarken Administrator diye bir kullanıcı adı zaten ön tanımlı olarak geliyor. Ben bunun şifresini 1, 2, 3, 4, 5, 6 yapıyorum. Yeni bir kullanıcı daha ekleyelim, user 1 diye. Bunun da kullanıcı adı 1, 2, 3 olsun. Şimdi burada en son sütunda arkadaşlar groups'lar var. Yani bunun grubu nedir? Administrator mı? Operatör mü? Hangisi? Ben şöyle söyleyeyim, user 1'i operatör tanımlamak istedim. Yani user 1'in operatör grubunda olacak. Ha, gruplar arttırabiliyor mu? Evet, arttırabiliyoruz. Şu an sadece iki tane grup tanımlanmış. Siz buradan add diyerek yeni bir grupta tanımlıyorsunuz. Fakat şu an için gerek yok. Sadece iki gruba ihtiyacımız var. Gördüğünüz gibi user 1 operatör, admin de admin olarak ayarlı. Şimdi burada benim yapmak istediğim şey bir trend viewer yapacağım. Ve bu trend viewer'ı sadece admin şifresiyle giren kullanıcılar bile görebilecek. Dolayısıyla iki tane buton yapmam lazım. Birincisi login, diğeri de logout. Evet, bu şekilde iki buton ve bu iki butona da işlemlerini belirtmem gerekiyor. Ne yapmaları gerektiğini. Şimdi yine butona tıkladım ve Actions kısmına geldim. Buradan Select Actions diyorum. Burada Security diye bir menü söz konusu. Oradan Login dedim. Logout'a da yine işlem tanımlayacağım. O da logout işlemi olacak. Şimdi öncelikle trendin de özelliklerini ayarlamam gerekiyor. Yani trendten bir bilgi okumam gerekiyor. O da yine tag 1 olsun. Add diyelim. Tag 1. OK diyelim. Şimdi arkadaşlar her nesnenin bir tane security grubu oluyor. Yani bu nesneyi hangi gruptaki kullanıcılar görebilir diye. Ona da Property Grid'den ulaşabiliyoruz. Şurada Security alt menüsü altında Security grubunu seçebiliyorum. Diyorum ki bu adminlerin nesnesi olsun. Yani sadece bunu adminler görebilsin.
Peki diyor ki eğer engellendiyse ne yapmamız gerekiyor? Yani bunu tamamen engellesin mi? Yani bu nesne çalışmasın mı? Farz edelim ki bir butonu engelledik. Bu buton aktif olmayarak mı engellensin? Yoksa tamamen saklansın mı? Ben saklansın seçeneğini seçiyorum ki burada daha iyi görülebilsin. Şu an run yapabilirim. Run yapıyorum ve kullanıcı işlemleri için bir örnek çalıştırıyorum. Şimdi herhangi bir şekilde kullanıcı girmediği için şu an ekranımda hiçbir şey yok. Fakat ben login'e basarsam buradan username'im neydi? Administrator'dı. Şifrem de 1, 2, 3, 4, 5, 6 idi. OK diyorum ve gördüğünüz gibi login başarılı olmuş ve TrendViewer'ım da çalışıyor. Logout deyince nesne otomatik olarak kapanıyor. Bir daha login diyeyim. Bu sefer de operatör koduyla gireyim. User 1 şifresi neydi? 1, 2, 3. OK diyorum. User 1 girdi fakat TrendViewer yine de gözükmüyor. Bu gibi işlemlerle siz de kullanıcı işlemlerini, güvenlik ayarlarını ayarlayabilirsiniz.